Frekans var mı diye.
Değil mi?
Ne diyorum? Gece geldi bu. Gece kaçta geldi?
Evet. Ee, on iki olabilir.
on iki mi bir mi?
Hatırlamıyorum. on bir.
on ikide ben daha yatmamıştım galiba. Yatmış mıydım?
Sen yeni yatmış.
O zaman
Yok, yatmamış daha.
gece yarısı geldi. Nereye gitti?
Kendisi yukarı çıktı.
Ta o sokağın sonuna.
Ha, e, yok. O kadar gördüm, bir daha devam edemedim.
Evet, oradan yukarı çıktı, aynı bu şey gibi.
Hı.
Ee, servis gibi. Bir hücre evi var orada.
Hücre.
Ee, hücre evi, orada kalıyorlar.
Ha, şoförler. Ha.
Bir hücre evi. Kim bilir şey yapıyor hosteslik. Bu Wicca cadılarından biri, anadan doğma. Ve porno yapıyordurlar. Belki hayvanlarla çiftleşmesini seyrediyorlar.
Vay
Hayvan sineması.
Allah uzak tutsun böyle kötü insanlardan.
Evet. O da orada çocuğuyla hava atacak. on bin dolarlık köpeğiyle. Ne yapıyor? Sıçıyor mu orada? Cami, cuma bugün. Evet. O da doğru dürüst yürüyemiyor galiba. Hastalık dolu. yediden yetmişe bu işe yetişiyor bunlar. Değil mi lan Fuat Avni Akbaba Orhon'u? yediden yetmişe saptırılıyorlar. Ve böyle şoförleri ağırlıyorlar hücre evlerinde. Hayvan pornosuyla, belki pedoyla. Tam uyuyor bu satanist milletin yöntemlerine. on bin dolarlık köpek, tümü zengin. Oo, tesadüfen. Sonra buraya gelecektir o.